Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç yüz elli Z'nin drift ayarını göstereceğim. Bir de B M W'nin göstereceğim. Şöyle ee, süspansiyonu böyle arkadaşlar. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bekliyorum. Tamam, geçelim. Ee, bunun adı ağırlık merkezi böyle. Videoyu durdurup yine bakabilirsiniz. Ee, sonra vites kutusu, Gearbox ayarı yani. Gearbox da böyle. İsteyen baksın. Lastikler şöyle. Şöyle geç şuralara. Şöyle. Böyle lastikler. Bakabilirsiniz. B M W'ninkini gösterelim hemen. Bir de arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Çekiliş var. Bir tane çizim hediye edeceğim. İsteyene. İsteyen abone olsun. Sizin e, I D'sini yazsın yorumları isteyen. Böyle bununki de. Süspansiyon böyle. Vites kutusu böyle. Ağırlık merkezi böyle. Şu üç yüz elli Z nasıl kayıyor ona bakalım. Ha. Bir de üç yüz elli Z'nin şu zoomladım şu an orayı. Oradaki lastikleri sıfır olması lazım. Gördüğünüz gibi. Şöyle çıkalım şuradan. Ee, tek teke girelim. Heh. Şimdi lastiklerinizi eritmek için şöyle dönebilirsiniz. Lastikleri erinince daha yağ gibi kayıyor. Şöyle ikiye veya üçe alın. Böyle yağ gibi kaysın sizin arabanızda. Ben çarpıyorum tabii ben. Daha e, bugün öğrendim drift yapmayı. Kaç aydır girmiyorum zaten car parking'e de. Bir yıl olmuş olmuş evet. Bir yıl olmuştur. Allah. Ya çarpıp çarpıp duruyorum ya. Güzel kayıyor ama ben kaydıramıyorum arabayı. Yani siz de üç yüz elli Z'ninkine bakabilirsiniz. Birazdan i yedininkine de göstereceğim. i yedi miydi o? M yedi miydi? İkisinden biriydi. M yedi idi. i sekiz vardı. Ee, şöyle dönelim. Allah Allah Allah. Bu arada e, dediğim gibi çizim dağıtacağım. Ya bunu dağıtırım ya da bir tane sürpriz arabam var. Onu dağıtırım. İkisinden birisini. Onun için abone olun. Bir de yorumlara I D'nizi yazın. Şöyle güzel kayıyor yani jilet.
Bu böyleydi. Sesi geldi. Neyse. Ee, bu. Linkine geçelim de. Bu da, bu da güzel kayıyor ama üç yüz elli Z daha güzel kayıyor yani. Bu videoya yüz like gelirse yapacağım bu arada çekilişi. Bir hafta içinde yüz like gelirse, keşfete düşerse bu video. Düşmez zaten de neyse. yüz like gelirse arkadaşlar çekiliş yapacağım. Bir hafta içinde. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. elli abone ya da yüz abone, ikisinden birisi. elli de gelirse olur. yüz gelirse de bayağı sevinirim yani. Bunun da böyle kayıyor jilet gibi yani. Böyle güzel kayıyor. Hop. Bayağı iyi kayıyorlar. Allah, uf, araba yamuldu. Harbiden de yamuldu ama yani. Ben tabi bu drift konusunda iyi değilim dediğim gibi. Ama siz iyi bir araba sürüyorsanız, ben arabayı iyi sürüyorum da drift'te iyi yapamıyorum. Drift'i iyi yapan biriyseniz kesinlikle drift ayarı çok iyi gelecek. Bir de bunun shorts'unu paylaşacağım. Shorts'tan da bakabilirsiniz. <clears throat> Araba satınca da zaten paylaşırım size. Almak isteyen alır. üç yüz elli Z'yi e, on milyonu satabilirim belki. on beş de olabilir. otuz da olabilir. İkisinden biri. Şöyle şuraya da bir Allah ya mekana girecektim de. Öyle giriş olmadı. Neyse. Böyle güzel kayıyor yani. Kaymak gibi kayıyor vallahi. Şurada bir deneyeceğim. üç yüz altmış denemeyi. Şöyle. Allahu Ekber. Yok, olmuyor. Bu arada lastikleri e, sıfıra getirmek için böyle bir yere yaslayıp böyle bir yere yaslayıp gaza basın. Altta zaten sıfır yanıyor. Orayı zoomlayayım ben. Orada sıfır yanıyor gördüğünüz gibi. Ya da şöyle yapabilirsiniz. E, şuraya gelin mesela. Şöyle orta yere gelin. yüz bin lira verdi. Neyse. Biz şimdi onda değiliz. Şöyle döne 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 yakabiliyorsunuz. Böyle daha hızlı oluyor. Böyle dönerek. Gördüğünüz gibi sıfırına güzel çizdi. Şöyle güzel bir kaymak gibi kayış elde ediyorsunuz. Dediğim gibi bunların içinden birisine çizim yapıp satacağım. Ama e, çekilişte vereceğim. E, şuna yapacağım. Araba bu. Buna çizim yapabilirsem size vereceğim.
Bu araba yerine başka bir araba da olabilir. O yüzden dediğim gibi like atabilirsiniz arkadaşlar. Şu arabayı satacağım ya ben. Nerede o? Ha. B M W'yi satıyorum arkadaşlar. on beş milyona yeni sahibine hayırlı olsun. Bunun ilanını veririm ben zaten shortslarda. Bir dahaki videoya görüşürüz arkadaşlar. Videomuz böyleydi. Ee, kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız yeni videodan haberdar olursunuz. Ee, para, para hilesini yapabilirsem para hilesi de göstereceğim size. Ama ben onu beceremiyorum çok. Para hilesi vardı. Şu seviyelerdeki birinci de yapıyorduk para hilesini ama kaldırmışlar. beş dolar mı ne veriyor? Yani orada kötü bir şey yapmışlar ya. Kaldırmışlar. Çok kötü oldu. Ben ondan para alıyordum. Bir dahaki videoya görüşürüz. Like atıp abone olun. Bay bay.